Evet, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi kurucu beyni.
Cansız yayını açtı.
Gece gündüz demeden birbirinden değerli hizmetlere, birbirinden değerli projelere imza atan
Sana sorarım bak. Köyde senden sana.
CV Enerji ödül törenleriyle pehlivanlarımızın kıymetli olduğunu, pehlivanlarımızın değerli olduğunu tüm Türkiye'ye duyuran Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türküş, Manavgat Belediye Başkanımız Operatör Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara, güreşlerimizin efsane güreş ağası Sayın Hasan Özden, güreş ağalarımız, STK başkanlarımızla birlikte değerli protokolümüz siz değerli güreş severleri selamlıyorlar.
O da içeride
Evet, Türk güreşine deyim yerindeyse çağ atlatan
Ya bak bir sürü fotoğrafçı var. Dur dur. Bir sürü fotoğrafçı var. Hani kimse girmedi. Hayır. Ne oldu? Bak. Gerek yok. Ben yazımı yazarım. Bana bak. Öyle şey olmaz. Madem hiç kimse girmiyorsa ben de girmeyeyim.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız, güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı, güreşlerimizin güreş ağası ve yöre ağalarımız siz değerli güreşsever halkımızı selamlıyor.
Beyin girmiyorsa çok ayıp ettiler ama.
Alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz.
Kendileri bilir ha. Herkes hak ettiği yere oturuyor.
Evet, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş, beraberlerinde 12. Geleneksel Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Manavgat Belediye Başkanımız Operatör Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara, güreşlerimizin efsane güreş ağası Sayın Hasan Özden, CV Enerji ana sponsorumuz, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi ana sponsorumuz Sayın Tarık Sarvan, Yöre ağalarımız, Güreş Tertip Komite üyelerimizle birlikte kıymetli konuklarımıza, başkanım sizleri bırakmıyoruz. Ayağınızın tozuyla baş pehlivanlarımızın ikinci tur kurası. Davulcular, davulcular, davulcular. Evet değerli güreş severler, çok değerli protokolümüzü, çok değerli Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımızı, Manavgat Belediye Başkanımızı bırakmıyor. Yine Manavgat güreşlerimizin efsane ağası Sayın Hasan Özden'i bırakmıyoruz. Baş pehlivanlarımızın ikinci tur kurallarını çekmek üzere ayaklarının tozuyla er meydanına davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Dikkat! Başaltı pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir. Tekrar ediyorum. Başaltı pehlivanları.